Zehebtum El amelu innema yasihhu bin niyeti. Yapılan işler, yapılan işler peki niyete iktiran eder. Ve hays madem ki zehebtum ilel cihadi, madem ki savaşa gidiyorsunuz, madem ki savaşa gidiyorsunuz ma'a küffari daril harbi. Yani kendilerine savaş ilan etme e, özelliği olan bir memleketin e, kafirleriyle madem ki savaşa gidiyorsunuz, o zaman yenbegi evvelen önce tasihun niyeti, niyetinizi sağlama alın. Sağlam ve kaliteli bir imanla peki cepheye gidin. Şöhret için savaş yapılmaz, ganimet sevdası için savaş yapılmaz. Ondan sonra şan-ı şöhret için, rütbe için, tırt için, bilmem yıldız için falan vesaire ee, savaş yoktur. Niyet ne olacak diyor? Niyet bu olacak. Allah'ın dinini ihya ve i'tila ve Allah'ın dinine hasım kesilenleri tevhin. Peki onları ezmek, kafalarını peki yerden kaldıramayacaklar. Ya eyyühellezîne âmenû izâ lekîtum fi'eten fesbutû fesbutû vezkurullâhe kesîran leallekum tuflihûn. Kullarım, cici kullarım, cepheye gittiğiniz zaman ayaklarınızı yere çakın diyor. Öddeklik göstermeyin diyor. Tamam ya Rabbi, oldu. Olduğum yerde çakılıp kalacağım Allah'ım. Ne yapayım Allah'ım? Silaha yatayım, yatayım da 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 tarayayım mı? Bir dakika dur. Vezkurullâhe kesîran. Önce benle temasa geç diyor Allahu Teala. Allah, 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 Allah. Peki la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ha, ondan sonra bas diye bakayım diyor. Sen vurmayacağım, ben vuracağım diyor Allah Celle Celaluhu. O mermi eğer Mevla'dan vize alıyorsa iş bitti. Aksi halde yo, tüfekler müfekler çalışmıyor. وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَٰكِنَّ اللّٰهَ رَمَى. Atarken sen atmıyordun Muhammed'im. Ben atıyordum ama sen atar gibi gözüküyordun. Vur pençeyi alideki şemşir aşkına, gülbanki asumanı çeken pir aşkına. Bak bu aşkla, bu niyetle saldır diyor. Oğlum saldır yeniçerim. Ey leşkeri müfettihul evvab, vur bugün fethi mübin zamin o tebşir aşkına. Vur deyri küfrün üstüne, regzi hilal için gelmiş bu şehsuvari cihangir aşkına. Düşsün çelengi Rum'un, eğilsin seni frenk, vur türkü gönderen gidi tebşir aşkına. Son savletinle vur ki açılsın bu surlar, fecri hücum içindeki tekbir aşkına. İşin içinde Allah var, Allah! Allah var, Allah! Allah var, Allah! Allahu Ekber'in hatırı var diyor. Allahu Ekber'in peki bir ağırlığı var. Onu göz önüne al, öyle yürü diyor.
Osmanlı Devleti, yani Allah Teala hepsine gani gani rahmet eylesin. O devletin kuruluş mantığı buydu işte. Buydu işte. Buydu işte. Sultan Fatih ne güzel dile getiriyor o mantığı. Veya o niyeti, o aşkı, o muhabbeti. İmtisalu cahidu fillah olupdur niyetum. Dini İslam'ın mücerred gayretidir gayretum. Fazlu hakkı himmeti cündür ricalullah ile ehli küfrü serteser kahreylemektir niyetum. Enbiyavu evliyayo istinadum vardır benum. Lütfü haktandır hemen ümmidü fethi nusratum. Nefsi mal ile ne ola kılsam cihanda içtihat hamdülillah. Var gazaya sat hezaran rağbetum. Ey Muhammed, mucizat-ı Ahmed-i Muhtar ile umaram galip ola adayı dine devletum. Senin kanın, damarlarındaki kan onun kanı, tamam mı? Onun kanı, aynı şeyi sen de yapmaya muktedirsin. Güven kendine. Ölümden korkanın yaşamaya hakkı yoktur. Ölümden korkanın yaşamaya hakkı yoktur. Ölümden korkanın yaşamaya hakkı yoktur. Bir adam eğer davası uğruna, dini uğruna, vatanı uğruna eğer ölümü göze alabiliyorsa bunun önünü Allah'tan başka kesecek hiçbir güç yoktur. Bedir Savaşı'nda Hazreti Ali Kerramallahu Vece on yedi kere yere devrildi. on yedi kılıç darbesi aldı ve düştü yere. Sonra savaş bittikten sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam sohbet ediyor. Dedi ki ya Resulallah ya dedi, on yedi kere dedi yere yıktılar beni dedi, kılıç darbesiyle vesaire. Resul-i Ekrem buyurdu ki, sonra işte ayağa kalktım diyor Hazreti Ali Kerramallahu Vece. Resul-i Ekrem buyurdu ki Ali sen ayağa kalkmadın diyor. on yedi kere yere devrildin, seni on yedi kere yerden Mevla kaldırdı diyor. Senin ve benim muhtaç olduğum güç ve kuvvet bu. Damarlardaki asil kan o sonra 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 sonra. Başta Allah Celle Celaluhu.
Preview.